Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün LGS öğrencilerimizle birlikte artık 4. ünitenin sonuna geliyoruz. Kitaptaki başlığa göre Cumhuriyet'in sağladığı kazanımlar ve Atatürk'ün gösterdiği hedefler başlığını hep beraber detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Alt başlık olarak Nutuk, 10. yıl Nutku ve Cumhuriyet'in sağladığı kazanımları hep beraber konuşacağız. Birazdan ders ekranına geçeceğim. Ekranda göreceğiniz ders notlarının PDF halini açıklama kısmından alıp sizler de not tutarak benimle birlikte takip edebilirsiniz. Bundan sonra da konu anlatımlarımız hız kesmeden gelecek ve sınava kadar çok öncesinde bitirmiş olacağız. Hiç merak etmeyin. O videoları da kaçırmamak için ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Ders notlarını hazırlayan Şeyhmus Yüce hocama çok teşekkür ederim. Hocamın sitesinin linki açıklamada var. Mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, ilk alt başlığımız Nutuk demişken ben hemen gideyim şu arkadan kitaplıktan Nutuk adlı eserimizi alayım ve sizlere önce göstererek başlayayım. Bir devrin tanığı Nutuk. Büyük ekrana geçeyim, göstereyim. Sevgili arkadaşlar, şu yayın evi reklam olmasın diye kapatalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün kendi eseri Nutuk bizim bugün işleyeceğimiz ilk alt başlığımızdır. Şimdi Atatürk hayatı boyunca birçok kitap yazan bir lider sevgili arkadaşlar. Atatürk'ün çok fazla kitabı var. Bakın, geometri kitabı var. Takımın muharebe eğitimi diye bir kitabı var. Vatandaş için medeni bilgiler diye bir kitabı var. Yani birçok alanla ilgili kitap yazmıştır. Ama Atatürk'ün en kapsamlı kitabı kesinlikle Nutuk'tur. Çünkü bu kitapta Atatürk Samsun'a çıktığı 19 Mayıs tarihinden başlar, 1927'ye kadar olan olayları bizzat kendi gözlemleriyle anlatır. Dolayısıyla Kurtuluş Savaşı'nı, milli mücadeleyi iyi anlamak isteyen bir birey kesinlikle ülkenin kurucusu olan Atatürk'ün yazdığı bu kitabı okumalıdır. Bakın, isterseniz sizlere Atatürk'ün milli mücadeleye nasıl başladığını anlattığı cümlelerden bir cümle okumak istiyorum. Atatürk neydi? 19 Mayıs 1919'daki çıkışla başlamıştı ya. Bakın, cümlelerden birkaçını okuyacağım sizlere. Büyük ekrana geçeyim ve göstereyim. Diyor ki, Samsun'a çıktığımda ülkenin genel durumu şöyleydi. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktım. Ülkenin genel durumu şu şekildeydi. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu ittifak devletleri 1. Dünya Savaşı'nda yenilmiş, Osmanlı ordusu her tarafta ezilmiş, koşulları ağır bir antlaşma imzalamış. Büyük savaşın uzun yıllar içinde milleti yorgun ve fakir bir halde. Millet ve memleketi savaşa sokanlar kendi hayatları endişesine düşerek memleketten kaçmışlar.
Saltanat ve hilafet mevkiini işgal eden Vahdettin, soysuz, şahsını ve yalnız tahtını güvence altına alabileceği hayal ettiği alçakça önlemler araştırmakta. Damat Ferit Paşa'nın başkanlığındaki kabine aciz, haysiyetsiz, korkak, yalnız padişahın emrine bağlı ve onunla beraber şahıslarını koruyabilecek herhangi bir duruma razı. Dikkat edin, bu bölümden sonrası daha önemli. Az kaldı. Ordunun ellerindeki silah cephane alınmış ve alınmakta. İtilaf devletleri bir anlaşma hükümlerine uymaya lüzum görmüyor. Birer vesile ile itilaflar İstanbul'a girmiş. Adana Fransızlar, Urfa, Maraş, Antep İngilizler tarafından işgal edilmiş. Antalya ve Konya'da İtalyan askeri birlikleri, Merzifon ve Samsun'da İngiliz askerleri bulunuyor. Nihayet başlangıçta kabul ettiğimiz tarihten 4 gün evvel 15 Mayıs 1919'da İtilaf Devletleri'nin onayıyla Yunan ordusu İzmir'e çıkıyor diyerek cümlelerine başlıyor ve 1927'ye kadar olan olayları bu eserinde anlatıyor. Sizlere tavsiyem, milli mücadeleyi iyi anlamak istiyorsanız Atatürk'ün bu eserini okuyabilirsiniz. Ancak eski versiyonuyla değil, günümüz Türkçesiyle ya da gençler için çocuk ve gençler için nutuk ya da çocuklar için nutuk diye günümüze uyarlanmış halleri var. Onları okuyabilirsiniz. Arkadaşlar, Atatürk'ün bu eseri aslında bize şunu da gösteriyor. Atatürk büyük bir askeri dehadır, büyük bir devlet adamıdır ama Atatürk edebiyata da hakim bir liderdir. İçini okursanız zaten edebi yönünün de güçlü olduğunu söyleyebilirsiniz. 3 ana bölümden oluşuyor. Milli Mücadelenin hazırlık dönemi, Kurtuluş Savaşı dönemi ve Cumhuriyet ve İnkılaplar dönemi diye geçmekte sevgili arkadaşlar. Ancak şunu da belirtelim ki Atatürk Nutuk'un en sonunda sınıflarınızda yer alan gençliğe hitabeyi, yani size konuşmayı yapmıştır. Gençliğe hitabeyi biz ezbere bilmeliyiz. Çünkü Atatürk bize orada görev ve sorumluluklar vermiştir. Sizlere sevgili arkadaşlar ilk cümlesini okumak istiyorum. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Ey Türk gençliği, birinci vazifen. Bakın Atatürk bize birinci görev olarak ne vermiş? Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet sonsuza kadar müdafaa etmektir demiş. Yani Atatürk bize iki görev vermiş. Bağımsızlığımızı korumak, Cumhuriyetimizi korumak. Dolayısıyla Atatürk Cumhuriyeti korumayı gençlere emanet etmiştir Nutuk adlı eserinde. Bu arada şunu da söyleyelim. Nutuk adlı eser sadece Türkçe değil, İngilizce, Fransızca, Rusça halleri de bulunan bir eserdir. Dolayısıyla bu eser evrensel bir kitaptır diyebiliriz. İlk başlığımızı bitirdikten sonra 10. yıl nutkuna geliyoruz. Bu arada hiçbirini sormadınız. Yorumlara yazan var mı bilmiyorum ama hocam nutuk ne demek? Arkadaşlar nutuk bir gruba hitap etmek, konuşmak demektir. Dolayısıyla Nutuk adlı eserde Atatürk Türk milletine sesleniyor. 10. yıl nutkunda da Atatürk yine Türk milletine Cumhuriyetimizin 10. yılında konuşma yapıyor.
Bu konuşmayı bizzat YouTube'dan izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. YouTube'u açın, oraya 10. yıl nutku diye yazın. Orada sesli ve renklendirilmiş güncel bir hali var. Daha iyi dinleyip anlayabilirsiniz. Şimdi Atatürk neden böyle bir 10. yılda konuşma ihtiyacı duymuş onu söyleyeyim. Cumhuriyetimizin kurulduğu tarih 29 Ekim 1923'te. Daha sonraki süreçte bazı kesimler diyorlar ki Atatürk'ün kurduğu bu cumhuriyet toplasan 2 yıl 3 yıl yaşayamaz. Atatürk de diyor ki 10. yılda öyle bir tören düzenleyelim ki herkes yaşayamaz denilen cumhuriyetin nasıl ayakta kaldığını görsün. Ankara'da Hipodrom denilen yerde 10. yılda görkemli bir kutlama töreni hazırlanıyor ve Atatürk 29 Ekim 1933 tarihinde bu konuşmayı yapıyor. 10 yılda neler yaptığını ve geleceğe yönelik hedeflerini orada anlatıyor. Bakın 10 yılda az zamanda çok ve büyük işler yaptık diyerek şimdiye kadar yapılan çalışmalardan bahsediyor. Ve geleceğe yönelik neler yapılacağından da bahsediyor. Hatta bir bölümde Türk milletini baya baya övdüğü bir bölüm var. Şöyle der, o videoyu izleyenler ki izleyin bence, zaten görecektir. Türk milleti zekidir, Türk milleti çalışkandır, Türk milleti aklına koyduğu şeyleri akıl ve bilim yoluyla yapma hedefindedir gibi en sonunda da ne mutlu Türk'üm diyene diyerek bitirdiği konuşmadır. Dolayısıyla ben size burada özet geçtim. 10. yıl nutku da bu şekildeydi. Ve geldik asıl önemli kısma. Arkadaşlar burada eğer soru gelirse bu başlıktan, ki en son başlık olan Cumhuriyet'in sağladığı kazançlardan gelebilir. Öncelikle burada kitaba bağlı kalmak, metne bağlı kalmayı çok sevmediğim için anlatayım. Cumhuriyet nedir? Bizim bunu bilmemiz lazım. Egemenliğin millete ait olduğu yönetim şeklidir. Kısaca Cumhuriyet kişi egemenliği değil, milletin egemenliğini temel alır. Yani seçme ve seçilme yoluyla biz milletvekillerini ve cumhurbaşkanını kendimiz seçeriz. Biz bu yönetim şekline ne diyoruz? Cumhuriyet. Şimdi kısaca buradan şunu söyleyebiliriz. Cumhuriyette halk yönetiyorsa o zaman devlet ve millet bütünleşmiştir. Çünkü devleti oluşturan da benim, millet de benim. Dolayısıyla Cumhuriyet böyle bir yönetim şeklidir. Ve şunu da söyleyelim ki Cumhuriyet yönetiminde herkes yasalar, kanunlar önünde eşittir. Herkes seçme seçilme hakkıyla devlet yönetimine katılabilir. Ve devlet yönetimine kadın ve erkek eşit katılır. Cumhuriyetten önce böyle bir durum söz konusu değildi. Açın hukuk alanındaki yaptığımız videoyu izleyin. Mecelle diye bir kanundan bahsediyoruz. Orada erkek üstünlüğü vardı. Ancak Cumhuriyet kadınlarla erkekleri eşitledi. O yüzden asıl Cumhuriyete sahip çıkması gereken kadınlarımızdır sevgili arkadaşlar. Ve şunu da bilmeliyiz ki Atatürk'ün bize emanet ettiği Cumhuriyetimize sonsuza kadar sahip çıkmamız gerekiyor.
Çünkü bu millet olarak bizim vazifemiz ve görevimizdir. İnsanlık için en uygun yönetim şekli cumhuriyettir. Çünkü size fikir özgürlüğü, inanç özgürlüğü, düşünce özgürlüğü sunmaktadır. Yönetime katılma imkanı sunmaktadır. Dolayısıyla bizim mutlaka bunu sağlamamız için Cumhuriyete sahip çıkmamız ve gelecek kuşaklara Cumhuriyeti iyi anlatmamız gerekmektedir. Evet sevgili arkadaşlar, böylece Cumhuriyet'in sağladığı kazanımlar başlığını da tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde bu konuyu da halletmiş oluyoruz. Kaldı 4. ünitemizin son konusu olan Cumhuriyet Atatürk'ün ilkeleri ve bütünleyici ilkeler başlığımız kaldı. Onu da hızlıca bitireceğim ve yayınlayacağım. Hiç merak etmeyin. 5. üniteye hızlıca geçiş yapacağız. O videolarda kaçırmak istemiyorsanız abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.